Göster bize.
Bak böyle açıyorsun. Buraya tuttuğun zaman böyle alıyorsun bak.
Bak kurtuluşsun çekiyor.
Hmm.
Ah, ah. Ondan sonra da şu göbeş kılçığını alıyoruz
Bu işi çözeriz.
Buna biz ee gidiyor.
ki bura V olduğu için hırtlana takılır.
Kaldı yarısını.
Tamam yakışıklı mı?
Aha.
Yarısını attım.
Yaptım onu.
Ah tamam. Yavaş yavaş kardeşim.
Sonra başını atıyorsun tekrar.
Kafayı da alıyorum da.
Ha. Aynen aynen.
Nasıl oldu?
Ah, ah böyle.
Ha böyle gör. Çok güzel. Tamam.
Aa.
Biz ne yapıyoruz biliyor musun?
Tamam. Abi sen nasıl yapıyorsun?
Yarısını içini komple alıyoruz. Bak, bak buraya baksana. Çok fazla almışız mesela.
Oo, sen bu işi öğrendin.
Bak şimdi siz şimdi bak ha burada attığın yere bak, görüyor musun?
Yani enişte balığı
Aa.
Şuradaki kafanın arkasında olan eti görüyor musun yere kalan?
at. Onlar enişteye pişirir.
Hmm.
Asıl et kısmı gitti.
Şimdi yani şunu e, kafayı
Duyamadım sana ya.
Bak bak öğren, bak öğren abi.
bak şimdi burayı aldığın zaman bak bunu aldığın zaman bak şimdi kafayı bak şu kafayı habını tutup habire çiz. Bak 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 bak. Bak kafaya bak ne kadar kaldı bak.
Ee.
Bak şuraya bak, bak o şunu bile alıyorum bak. Şu kılçığa kadar almış oluyorsun onu.
Aa. Sen abi bu işi biliyorsun. Yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Ergin hocam yapabiliyor mu?
Bir de en güzel, en önemlisini diyeyim size.
Ha, yapıyor.
Bu balığa misyonu vurmayın.
Ama balık da balık.
Evet.
Ne yapacağız?
Acaba ya. Öyle mi?
Balığa niye misyonu vurdur? Ben altmış yaşındayım, elli senedir ben denizciyim.
altmış hiç göstermiyorsun abi sen ya.
Denizci olduğum için. Türkiye'de balık yapmadığım yer kalmadı. Rusya'da gitmişim.
Peki kılçığı da al.
Ya Mustafa abiyle bir şey mi oluyor abi? Ha bu da var.
Maşallah iyi balık aldım.
Muhammed abi.
Bak balık.
Ha Muhammed abi.
Hep abiler
Aha aha.
Ercan.
kırk sene evvel kayıklarda onunla tanıştım.
Bu balık büyük balık. Nerede olur?
Mustafa da kardeşi, abisi var ya Mustafa da
Denizde.
Büyük balık nerede olur?
işte.
Derinde olur.
Hı hı.
Derinde olur bro.
Ha, buradaki Mustafa, bir de Muhammed.
Hı hı.
Muhammed.
Muhammed abi de.
Bu kayıkhanı kimin?
Engin, Engin Baş var ya benim amcaoğludur.
Öyle mi?
Ula
Engin Baş.
Ey bak.
Da, dalaya mısın
Habil, ben bu işi
O
mesela?
öğrendim ama bir taneyi temizleyinceye kadar.
dalgıç acayip. O da, dalıcı.
Ya bildiğimiz edelim.
Ha, bir tane in küçük pibe var.
Biz hiç savaşın vakit kaybettik.
Ondan mı dalaydı o limanı kafaya?
Yok kendi gider dalar öyle.
Senin parmağın zaten
Öyle mi?
Enişte.
İyi, hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Abi Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Size Allah razı olsun.
Sağ ol.
Yapabildiğimiz kadar yapacağız.
Şimdi e, Resulullah öyle diyor Allah Efendimiz. İyi bildiğin şeyi birisi öğretirsen o ondan öğretir.
Eyvallah.
Evet.
Ve de hutbesinde ne diyor? Diyor ki olur ki sizin söylediğiniz kişiler sizden daha iyi anlatır, iletir diye.
Allah razı
Eyvallah.
Ha, şey, hadis.
Allah razı olsun. Başkanım.
bizim alandan vurdu.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Allah Efendim öyle mi?
Bunlar hepsi din kültürü hocasıdır. Bunların hepsi din kültürü öğretmeni.
Oo maşallah. Ben zabendeki Mustafa'nın şeyinde sohbetleri Fener'de.
Sen nerelisin abi? Sen nereden
Ben Kabukoluyum asas.
Ee, balıkçılardan böyle böyle çıkmaz ha pek.
Kabaklardan mısın?
Aynen. Komarcı oldu Kabukol'da.
Ee, yüksek
Evet.
İmam bildiği, imam bildiğini okur.
Bu ne demek ya? Ben Muhammed abinin babasının cenazesine gelmişim.
Habilim, şimdi ustamızın bize anlattığı
Oo.
O Muhammed Azam benim dört dörtlük benim.
yöntemle bir balık, balık temizler misin?
Şurayı şöyle açıyorsun.
Benim yani aleykümselam.
Ağzı kurtuluş açılıyor.
Aleykümselam hocam.
Evet.
Öyle bir insan olamaz yani.
Oo, o da dört dörtlük bir insan.
Evet.
Maşallah.
Allah razı olsun.
İşi gücü
Sonra
Şurayı alıyorsun.
Allah, peygamber yani İslam'ı yani.
İslam'a hizmet. Allah razı olsun.
Hiç kimse torpil istemez.
Atıyorsun burayı.
Ee, evet.
O işlere karşı.
Bu zaten çadırından koptu.
Onun dediklerini dinlediğimiz için ben de oğluma torpil etmiyorum.
koptu. Bir de şurada bir iğnesi varmış.
Nereye yine var?
Ee, eyvallah.
Sivri kemiği var şu arada.
Onun ne yapar?
Ne demek?
Ne iş yapıyor?
Oğlum şimdi e, İmam Hatip
He, onu mı alacağız?
Evet, bak aldın onu.
bitirdi.
Elinde şu anda.
Hangi İmam Hatip'i?
He.
Bizi İmam Hatip bitirdi.
Bizim öğrenci o zaman değil mi?
İsmi nedir? Bizim öğren.
Ahmet Ağa Kuş.
Üstadlar nasıl yapıyoruz?
Fotoğrafta diyebilirim.
Kim öğrendi?
Sen Ercan'ı gördüğünde
Kim öğrendi? Kim daha güzel yapıyor yarışması var.
Ya yapamayarık onu ki.
Vurayım elimi.
Yani
Usta biz de pişiririz de.
Ya tamam. Şimdi diyor.
Şimdi şöyle şuradan
Heh.
Bulaştı.
şurayı kırıyormuşsun.
Zayıfladım ha?
Acaba. Oktay'cığım sevindirdim beni
Beceremedim.
Ya biz ha böyle edelim onu ya, boş ver.
ya.
Ha böyle edelim.
Şey biliyorsun da adam dedi ya.
Çekme bunu, <laughs> olmadı.
Bak şöyle yapılıyor.
Ya dedi koronada evmezsek dedi bu eve bir karne öldürecek bizi.
Gel gel. Kafanı, kafayı açıyorsun.
Ondan yani o da bizim işleydi.
Şu kafayı açıyoruz sayın seyirciler. Kafanın arada hurtulisi var.
Ya bildim Uşaklar.
Hurtuliyi tutuyorsunuz. Böyle ciğerini çekip alıyorsunuz.
elli gram. elli gram çıkmaz orada. elli gram boş ver.
elli gram fark etmez aynen öyle.
Keşke hamsi yok da ya.
Bir.
Yok.
Hamsi olsaydı çok iyi olacaktı da.
Olsa alırdım ben.
Bu mangalda olmuyor.
Hakikaten ya.
Bu yağsız olduğu için.
Bu işte tavada
Engin abi dedi ki mangal yaparsanız dedi mahvolur. Tavada yapacaksın dedi.
uşaklar bol yiyecek akşama. Çay bol attım. Çay var mı?
Şimdi üstüne kuzine patates aldım.
Enişte!
Sen niye gelmedi ya?
Enişte! Enişte Samsun'a duramadı.